Evet çocuklar, söyleyin bakalım, hayvanları seviyor musunuz?
Hayvanları mı? Tabii ki seviyoruz öğretmenim. Hayvan sevmeyen insan olur mu?
Evet ya, hatta benim evcil hayvanım bile var.
Ay evet, ben de hayvanları çok seviyorum. En çok da hayvan olarak yılanı seviyorum.
Ne, yılanı mı seviyorsun evladım? Yılanı görsem altıma kaçırırım.
Evet öğretmenim, ben de çok seviyorum hayvanları.
Vay vay vay, sınıfımızda bu kadar çok hayvansever olduğunu bilmiyordum.
Evet öğretmenim, benim de evcil hayvanım var. Evde besliyoruz.
Demek hepinizin evcil hayvanları var, öyle mi? Hmm. O zaman evcil hayvan partisi yapalım. Herkes evcil hayvanlarını okula getirsin.
Hı, gerçekten mi öğretmenim? Vay canına, harika olur gerçekten.
Vallahi ben evcil hayvanımı okula getirirsem benim evcil hayvanım sizin evcil hayvanlarınızı parçalar.
Evet çocuklar, evcil hayvanlarınızı getirin ama yılan falan getireyim demeyin ha.
Ay ama öğretmenim, benim de evcil hayvanım bir yılan.
Evladım, ben yılandan korkarım.
Öğretmenim, benim de evcil hayvanım köpek. Evet, benimki de köpek öğretmenim.
Benimki de köpek.
Vay vay vay, herkesin de köpeği varmış, bravo bravo.
Benim köpeğim hem çok akıllı hem de çok zeki.
Ya yürü git lan, senin köpeğin olsa olsa sokak köpeği olur, ezik efekan.
Hı, ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun?
Diyorum ki senin köpeğin sokak köpeği diyorum, sokak köpeği.
Hadi lan oradan, benim köpeğim eğitimli bir kere, çok akıllı, her şeyi anlıyor.
Hadi lan oradan, göreceğiz bakalım, göreceğiz. Yarın köpeğini getir de benim köpeğimle kapıştıralım.
Kapıştırırız oğlum, benim köpeğimin gücü hepinize yeter.
Neyse çocuklar, kendi aranızda tartışmayın. Yarın okula gelirken evcil hayvanlarınızı getirmeyi unutmayın.
Yaşasın, çok güzel olacak. Rıfkı oğlum neredesin Rıfkı, gel oğlum. Hı, Rıfkı gel oğlum. <laughs> Dur oğlum ya, dur zıplama dur. <laughs> Oğlum benim.
Ay Efekan canım torunum, Rıfkı seni görünce nasıl da sevindi.
Evet babaanne ya, Rıfkı beni çok seviyor.
Evet canım torunum, çok seviyor seni.
Rıfkı oğlum hazır mısın? Yarın seninle okula gidiyoruz.
Hı, okula mı? Canım torunum, okula köpekleri götürmek yasak değil mi?
Hayır dedeciğim, öğretmenimiz okula evcil hayvanlarımızı getirmemizi söyledi.
Anladım canım torunum, sen de al Rıfkı'yı götür o zaman. Baksana canım torunum, Rıfkı da hemen anladı. Nasıl da sevindi.
Evet dedeciğim ya, şuna bak nasıl da sevindi, nasıl da zıplıyor. Rıfkı dur oğlum ya, başımı döndürdün.
Canavar aslan oğlum, hazır mısın oğlum? Yarın seni okula götüreceğim, tamam mı? Aslan oğlum benim, yarın okulda Efekan'ın köpeğine saldıracaksın, tamam mı canım oğlum? Efekan'ın köpeğini yenmeni istiyorum. Ondan sonra da ona saldırmanı istiyorum. Bize artistlik yaptı. Bunun bedelini ödeyecek canavar. O daha kiminle uğraştığını bilmiyor. Hadi gidiyoruz.
Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Wow, ne yaptınız siz? Sınıfı resmen hayvanat bahçesine çevirmişsiniz.
Evet öğretmenim, evcil hayvanlarımızı getirmemizi söylemiştiniz.
Evladım siz zaten hayvansınız, bu kadar hayvan yeterdi. <laughs>
Öğretmenim en iyi evcil hayvan benim, iddia ediyorum.
Vay vay vay, demek evcil hayvanlarınıza güveniyorsunuz.
Evet öğretmenim, iddia ediyorum en akıllısı benimki.
Hadi lan buradan oğlum, sokaktan mı lan buldun lan sen bunu lan, çöpten mi buldun lan?
Göreceğiz bakalım birazdan, göreceğiz oğlum.
Öğretmenim benim köpeğim kurt köpeği, harika bir köpek.
Evet çocuklar, evet evet durun, şimdi tek tek evcil hayvanlarınızı inceleyeceğiz ve evcil hayvanlarınızın güzelliğine göre onlara puan vereceğiz. Bakalım kimin evcil hayvanı en güzeli. Bu arada çocuklar siz de en beğendiğiniz hayvanı yorumlara yazabilirsiniz. Evet, sıradan evcil hayvanlarınızı tanıtmaya başlayın bakalım.
Öğretmenim ilk ben başlıyorum. Benim köpeğim bir kurt köpeği, polis köpeği ayrıca. Çok akıllı, suçluları yakalayabiliyor.
Wow, bir polis köpeği öyle mi? Vay vay vay, bravo, sana seksen veriyorum.
seksen mi? Oğlum duydun mu? seksen aldık, yaşasın.
Evet, sıradakiyle devam edelim.
Öğretmenim benim de köpeğim var. Benim köpeğimin adı da Çomay.
Çomar mı? Çomar diye köpek ismi mi olur evladım?
Evet öğretmenim, o bir sokak köpeği. Ben onu sokaktan buldum bakın.
Sokaktan mı buldun? Ulan bu nasıl hayvan böyle? Sokak köpeğini almış getirmişsin.
Öğretmenim ama çok tatlı değil mi?
Neyse neyse, bütün hayvanlar tatlıdır. Sana da elli veriyorum.
Öğretmenim ben de evcil kedimi getirdim. Bakın çok tatlı bir kedi. Cins bir kedi.
Hı, evladım o bildiğin sarman tekir kedi.
Ay hayır öğretmenim, özel bir kedi bu. Özel bir türü var. Scottish diye geçiyor.
Neyse neyse evladım, biz bilmeyiz böyle şeyleri. Sarı bir kedi işte, sana da yetmiş veriyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Öğretmenim ben de köpeğimi getirdim. Köpeğim çok güzel bir köpeğim. Marazeli'nin köpeği. Biliyor musunuz? Bakın çok tatlı. Süs köpeği.
Evladım car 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 konuşma, başımızı şişiriyorsun.
Öğretmenim bakın benim köpeğim nasıl? Beğendiniz mi öğretmenim? Benim köpeğime kaç vereceksiniz öğretmenim? Bakın çok tatlı değil mi?
Evladım sen sadece yeter ki sus, sana yüz veriyorum. Evet çok tatlıymış.
Yaşasın öğretmenim, bakın oğlum gördün mü Rıfkı, ben köpeğimi yüz aldık. Yaşasın be, işte bu be, işte bu.
Tövbe tövbe, iki dakika konuştu başımızı şişirdi. Nasıl bir çocuk bu?
Öğretmenim ben de evcil hayvanımı getirdim. Evcil hayvanım bir buz ejderhası. Bakın öğretmenim bir ejderha.
Oo, evladım sen bu ejderhayı nereden buldun hayvan herif?
Öğretmenim bu benim evcil hayvanım. Ejderha, bakın benim ejderham var.
Ay şu havalara bak, sanki ejderhası var.
Evet var öğretmenim, bakın buz ejderhası.
Gerçekten harika bir evcil hayvan evladım, ejderha demek ha, wow.
Evet öğretmenim, buz ejderhama kaç puan veriyorsunuz? Düşük puan vermeyin yoksa sizi dondurur.
Düşük puan veriyorum, elli veriyorum.
Öğretmenim yapmayın, ejderham sizi donduracak.
Dondursun da görelim bakalım. Wow, ne oldu? Dondum. Söyle şu ejderhana beni çözsün.
Öğretmenim ben sizi uyarmıştım. Bu bir buz ejderhası. İstediği herkesi dondurabiliyor. Ateş üflemiyor, buz üflüyor.
Evladım söyle şu ejderhana beni Dondurmasın şuradan çözsün. Wow.
He, ne oldu lan Baldi'ye baksanıza oğlum, Baldi dondu kaldı lan.
Çocuklar dona kaldım, buzlarımı kırın.
Hı, öğretmenim ne oldu size böyle ya? <laughs>
Çocuklar kurtarın beni, dondum dondum, buzlarımı kırın.
Rıfkı oğlum Baldi öğretmenimizin buzlarını kır hadi yardım et ona. Öğretmenim bekleyin, köpeğim şimdi sizi kurtaracak.
Wow Efekan, vay canına, senin köpeğin çok akıllıymış, beni nasıl da kurtardı.
Evet öğretmenim, köpeğim çok akıllıdır, size söylemiştim.
Bravo Efekan, köpeğin beni kurtardı. Gerçekten harika bir köpek. O yüzden ona yüz veriyorum.
Yaşasın be oğlum Rıfkı, duydun mu? Yüz aldık oğlum, yüz aldık. Öğretmenim sırada benim evcil hayvanım var. Bakın benim kartalım var. Bu bir kartal.
Ne, kartal mı evladım, bu vahşi kartalı nasıl yakaladın?
Öğretmenim benim babam Beşiktaş'ta olduğu için biz de evimize evcil hayvan olarak kartal aldık.
Oha yani, çüş yani çüş. Ama ben Beşiktaşlı değilim, kartaldan da nefret ederim. O yüzden sana yirmi veriyorum.
Ama öğretmenim.
Evet sıradaki.
Öğretmenim benim evcil hayvanım da burada görmüş olduğunuz zombi köpek. Tam bir savaş köpeği. Bakın öğretmenim, zombi köpek.
Wow, ulan bu nasıl köpek böyle, çok vahşi görünüyor evladım, bizi saldırmasın.
Merak etmeyin öğretmenim, saldırmaz saldırmaz ama çok vahşi bir köpek. Ben istersem saldırabilir.
Neyse buna yüksek puan verelim de bize saldırmasın yani, değil mi? yüz veriyorum, yüz.
Sağ olun öğretmenim, sağ olun, adamsınız.
Öğretmenim sırada benim köpeğim var. Benim köpeğim Doberman.
Wow, Doberman mı?
Evet öğretmenim, öyle sıradan sokak köpekleri gibi değil yani. Efekan'ın salak köpeği gibi değil. Bakın Doberman, eğitimli bir Doberman hem de.
Wow, Doberman köpeklerine bayılırım, çok havalı.
Evet öğretmenim, çok akıllı ve bir savaş köpeği. Söylediğimiz her şeyi algılayabiliyor. Bakın öğretmenim, bakın nasıl ama çok para verdik biz bu köpeğe.
Şuna bak ya, sanki hava attığı şeye bak yani.
Kıskanma Efekan, kıskanma oğlum.
Ne kıskanacağım oğlum, benim köpeğim yüz aldı. Baksana benim Rıfkı köpeğim yüz aldı.
Evet Alperen, Doberman köpeğin çok güzelmiş, sana da puanım yüz yirmi.
Hı, yüz yirmi mi? Oo, koyduk mu Efekan?
Ee, bir dakika bir dakika, nasıl yüz yirmi ya? yüz yirmi diye puan mı olur?
O kadar güzel bir köpek ki yüz yirmi veriyorum.
Ama bu imkansız, en yüksek puan yüz değil mi?
Kıskanma oğlum, kıskananlar çatlasın.
Ne kıskanacağım ya, senin bu ezik köpeğini mi kıskanacağım?
Hı, sen benim köpeğimi ezik mi dedin? Bunun bedelini ödeyeceksin. Doberman canavar evladım saldır.
Wow, durun, saldırmayın, durun durun.
Hı, hayır Rıfkı oğlum kaç.
Doberman canavar oğlum saldır Rıfkı'ya, saldır, Efekan'ın köpeğini öldür.
Rıfkı oğlum kaç, geliyor.
Hayır olamaz, bırakın köpeğimin peşini bırakın.
Hayır Doberman canavar, yakala oğlum yakala, öldür, saldır ona.
Wow, şu köpekleri birisi durdursun. Sınıfı altına üstüne getirdiler. Durdurun şunları, durdurun.
Hayır olamaz Rıfkı oğlum kaç, bir şeyler yap oğlum, hayır.
Kaçışınız yok, anladınız mı? Kaçışınız yok.
Yok, yakalayın.
Evet aynen öyle, kaçışınız yok Doberman, yakala oğlum yakala. Efekan artistlik yapmayacaktın oğlum, benim köpeğim senin köpeğini yakalayacak ve yiyecek şimdi, hazır mısın?
Arkadaşlar olamaz, yardımınıza ihtiyacımız var. Köpeğim Rıfkı'nın başı belada. Köpeğim Rıfkı yakalanırsa çok kötü olacak. Lütfen köpeğim Rıfkı'nın kurtulması için videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Ne olur arkadaşlar, ne olur videoyu beğenip kanala abone olursanız Rıfkı kurtulacak. Yoksa Rıfkı ölecek.